Güneş, yüksek apartmanların ardından yavaşça yükselirken, şehir yeni bir güne uyanıyordu. Arabalar hareket ediyor, kuşlar cıvıldıyor, tramvaylar tıkır tıkır raylarda ilerliyordu. Şehirde yeni bir gün başlıyordu. Ve Kaplan ailesi için bu, sıradan bir gün olmayacaktı. Bugün, ilk kez uçağa bineceklerdi. Camdan bakan minik bir yavru kaplan heyecanla dışarıyı izler. İşte orada, yavru kaplan Mert. Macerayı çok seven ama daha önce hiç uçağa binmemiş bir minik kaplan. Mert çantasını hazırlıyor, pasaportunu sırt çantasına koyuyor, oyuncak uçağını yanına alıyor. Aile üyeleri de hazırlanıyor. Aile valizleriyle asansöre biner, sokağa çıkarlar. Taksi beklenirken Mert çevredeki şehir hayatına hayranlıkla bakar, simitçiler, bisikletliler, sokak sanatçıları. Mert için şehir bir oyun alanı gibiydi. Renkli, kalabalık ve her köşesi yeni bir merak konusu. Taksi gelir. Şehir içinden geçerken yüksek binalar, parklar ve büyük bir saat kulesi gösterilir. Mert camdan dışarıyı izlerken gözleri büyür. Aniden bir trafik sıkışıklığı olur. Aile arabadan iner ve yürümeye başlar. Şehir içinde kısa bir koşu başlar. Bazen maceralar planladığın gibi gitmez. Ama belki de en güzelleri, plansız olanlardır. Kalabalık bir havaalanına ulaşırlar. Mert güvenlikten geçerken ayakkabılarını çıkarır, valizi banttan geçer. Her şey onun için yeni ve gizemlidir. Mert'in gözünde havaalanı, bir başka gezegen gibiydi. Hareketli yürüyen yollar, dev ekranlar, yabancı diller ve tabii uçaklar. Mert bir camın önünde durur. Pistteki bir uçağın kalkışını izler. Gözleri ışıldar. Aile bekleme salonuna geçer. Ama bir eksik vardır. Mert'in sırt çantası yoktur. Oyuncak uçağı ve pasaportu da içindedir. Ah hayır. Mert'in çantası kaybolmuştu. İçinde en sevdiği oyuncağı ve en gerekli belgesi vardı. Mert gözleriyle terminali tarar. Aile seferber olur. Güvenlik görevlisine işaretle anlatırlar. Güvenlik kameraları incelenir. Sonunda çanta, bir bankın altında bulunur. Mert sevinçle sarılır. Her macerada biraz heyecan, biraz da endişe olur. Ama birlikte olunca her şey yoluna girer. Uçağa binerler. Pencereden bakarken Mert'in gözleri heyecandan ışıldar. Uçak kalkar, bulutların arasına süzülür. Ve sonunda, Mert gökyüzüne kavuştu. Bulutların üzerinden şehre bakarken, kalbi yepyeni hayallerle doldu. Son sahnede Mert, oyuncak uçağını cam kenarında uçurur gibi yapar. Kamera bulutlara doğru yükselir. Her macera bir adımla başlar. Mert için bu sadece bir başlangıçtı. Gökyüzünde daha keşfedecek çok şey vardı. Ekranda yazı belirir. Kaplan ailesinin maceraları devam edecek. Daha fazlası için abone ol, kaydet ve yorum yap.